Arkadaşlar şaka mı? Şuşu
Ya buluştu.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün pazara gidiyoruz.
Utanıyorum.
Kanka biz YouTuber'ız, utanmayacağız.
<laughs> Evet.
Bugün pazara gidiyoruz. Sizlerle pazar vlogu. Herkes sabah sabah.
Bostanlı pazarı bu böyle bildiğiniz normal bir pazar değil düşüyor.
Yani klas bir pazar.
Aynen.
Arkadaşlar burası Saat Kulesi bilmeyene. İzmir turu vlog. Arkadaşlar vapura bineceğiz ama bu seferi kaçırdık.
Yarım saatimiz var.
Yarım saat bekleyeceğiz. Kalabalık olmaya başladı.
Daha 15 dakika var.
15 dakika mı var? Şimdi vapura biniyoruz.
Yani yaklaşık 4 aydır deniz gör.
Deniz ve şuşu.
Senin
Bizim ortama alışınca verdiğimiz rahatsızlık. Arkadaşlar burası marina gibi bir şeye bakın.
Boss Marina.
Biz de şimdi pazara yürüyoruz.
Yatsı şekilde
Arkadaşlar geldik, pazardayız.
Pazar.
Balık kokuyor. Burası yemek kısmı ama.
Gidiyoruz.
Kıyafet kısmına gidelim. Arkadaşlar parfüm 50 lira.
Diyor hipnotik Poison.
Arkadaşlar şuşuyla bir şeyler aldık. Şimdi ilerliyoruz.
Çok güzel. Bunları nasıl kafaya sokacağız ya?
Oysho tight bakmaya <laughs> Şaka tabii ki. Arkadaşlar Oysho şey denedim.
Oyşalar 400'e düşmüş.
Spor. Malum şeye başlayacağım için.
Aa, parmağında öyle mi? Çok iyi.
Geçiyor evet. Ama beğenemedim ya. Nasıl? <laughs> Şarkıya bakın.
Bu kanka çok iyi.
Baldızı bala bandırayım.
Felaket.
Pazar mı club mı belli değil anasını.
Aynen. İzmir'de pazarlar böyle canım.
Bir şey söyleyeceğim. Hiçbir şey bulamadık.
Aldıklarımızı gösterelim.
Yokken değişmiş her şey. Pijama takımı aldım her zamanki gibi. Arkadaşlar ben neden her pazara geldiğimde pijama takımı aldım hakkında bir fikrim yok. Evde minare kuracağız pijama takımından. Ama yine de alıyorum. Onlar ne aldım? Parfüm aldık.
Orijinal olduğunu emin.
Orijinal kanka. Orijinal. Başka ne aldık? Şurada takı aldı. Başka tişört aldı.
Tişört aldım. Ben body aldım.
Body aldı. Ben başka bir şey aldım mı? Yok. Ben bir tane takım beğendim. Çok güzeldi. Çok güzeldi ama öyle şimdi çıkıyoruz.
Zula Kafe'nin konumunu aç. Rezil olduk.
Rezil olduk baba.
Baba.
Bize şeyden, bize deriniz.
Bize de
Bize deriniz. Arkadaşlar çıktık. Güneş çok.
Arkadaşlar Bostanlı pazarı bitmiş.
Bostanlı pazarı bitmiş. Bospa yok.
Yani aynen takıları boşuna buradan gelip almayın. Charmlar ucuz.
Ve ben şeye de şaşırdım. Kıyafet de yok hiç.
Ha, hiçbir şey yok.
Hani Edirne'de en azından ben her gittiğimde bir şey alıyorum pazardan.
Meyve.
Kıyafet olsun, şey olsun.
Erzurum'da pazar yok mesela.
Yok mu? <laughs> Ama buradan çok umutluydum çünkü eskiden burası çok iyiydi.
Soğuk ya.
Ben üniversiteye başlayacağım sene buradan çanta almıştım.
Evet.
Bir sürü, hatta 5 tane çanta almıştım. Hatırlıyor musun? Bir sürü çanta aldım.
O sene ben bir saat alışmadım. Geçen sene bir sürü şey almıştım.
Değil mi? Daha geçen seneye kadar da.
Evet.
Sağa dönün.
Sağa dönecekmişiz. Kafe bulmaya çalışıyoruz. Burası neden Kaliforniya'ya benziyor anlamadık.
Los Angeles.
Los Angeles.
Yanmadı.
Bakın.
Arkadaşlar 30 dakikada TikTok'tan bulduğumuz yere gitmeye çalışıyoruz. Sonunda bulduk.
Ha. Bir de sessiz olun.
Arkadaşlar az önce burada fotoğraf çekildik. Şimdi kahvemizin üstüne onu yapıştıracağız. Şöyle ben utanıyorum. Ben utanma. Ben YouTuber'ım. Arkadaşlar bakın.
İçtik, bitirdik, size öyle hatırladık.
Kahvelerimiz de evet. Fotoğrafımızı çektik.
Bize deniz.
Bu kafe gerçekten güzelmiş. Beğendik burayı. Bak.
Ama bir daha ben gelmem.
Ben de çok uzak bir de bize yani. Gelmek için çok uğraşmamız gerekiyor. Bir daha geleceğimizi sanmıyoruz ve pazar çok yorucuydu ya.
Evet, baksana şaftımız kaymış.
Yorucuydu.
Kimse pazardan geldiğimizi bilmiyor.
<laughs> Çantayı sıkıştırdık.
<laughs>
Arkadaşlar şimdi kafeden çıktık, yürüyoruz.
Evet.
Vapura bineceğiz, sonra eve döneceğiz. Alalım yok, bir daha video çekemeyebilirim.
Bye.
Bay bay.
Evde editliyoruz.
Bugün bizle olan şeyler çok teşekkür ederiz. Şu.
Ben çok teşekkür ederim ki bugün beraberdik. Çok güzel bir gündü.
Böyle yapayım. Biz de deriniz. Şöyle koş. Koş. Yetiştik.